Bugün sizlerle tarihin gizemli dünyasına bir yolculuğa çıkacağız. Geçmişin ışığında insanlığın serüvenini keşfedeceğiz. Tarih, insanlığın hafızasıdır. Bize kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi ve nereye gittiğimizi gösterir. Tarih, sadece geçmişte yaşanan olayların kuru bir kaydı değildir. Aynı zamanda insanlığın deneyimlerini, başarılarını ve başarısızlıklarını anlamamıza yardımcı olur. Geçmişi anlayarak, bugünkü dünyayı daha iyi yorumlayabilir ve geleceğe daha sağlam adımlarla ilerleyebiliriz. Bu yolculukta, zamanın derinliklerine dalacak, tarih yazıcılığının gelişimini inceleyecek ve tarihi olayları objektif bir şekilde nasıl değerlendireceğimizi öğreneceğiz. Hazırsanız, tarih sahnesindeki yerimizi almaya başlayalım. Tarih, insanlığın geçmişte bıraktığı izleri inceleyen bir bilim dalıdır. İnsan topluluklarının faaliyetlerini, bu faaliyetlerin nedenlerini ve sonuçlarını araştırır. Geçmiş olaylar arasındaki bağlantıları kurarak insanlık serüvenini anlamamıza yardımcı olur. Tarih, sadece siyasi olayları değil, aynı zamanda sosyal, kültürel ve ekonomik gelişmeleri de inceler. İnsanların nasıl yaşadığını, ne düşündüğünü, inançlarını, geleneklerini ve değerlerini anlamamızı sağlar. Geçmişte yaşanan olaylar, bir neden-sonuç ilişkisi içinde gerçekleşir. Her olayın bir nedeni vardır ve her neden bir sonucu doğurur. Tarihçiler, bu neden-sonuç ilişkilerini inceleyerek, geçmişi anlamaya ve geleceğe ışık tutmaya çalışırlar. Tarih, bize insanlığın ortak mirasını hatırlatır. Başarılarından ve hatalarından ders çıkarmamızı sağlayarak, daha iyi bir gelecek inşa etmemize yardımcı olur. Geçmişi anlayabilmek için olayları zaman içerisinde doğru bir şekilde sıralayabilmemiz gerekir. İşte bu noktada kronoloji devreye girer. Kronoloji, geçmiş olayları zaman sırasına göre düzenleyen bilim dalıdır. Zamanı ölçmek için ise takvimlerden yararlanırız. Takvimler, günleri, haftaları, ayları ve yılları düzenleyen sistemlerdir. Farklı kültürler, farklı takvim sistemleri geliştirmiştir. En yaygın kullanılan takvim sistemleri şunlardır. Güneş takvimi, güneşin dünya etrafındaki hareketini esas alır. Miladi takvim, bir güneş takvimidir. Ay takvimi, ayın dünya etrafındaki hareketini esas alır. Hicri takvim, bir ay takvimidir. Güneş-ay takvimi, hem güneşin hem de ayın hareketlerini dikkate alır. Takvimler sayesinde geçmiş olayları tarih sırasına koyabilir ve aralarındaki zaman dilimlerini hesaplayabiliriz. Bu da tarihin doğru bir şekilde anlaşılması için olmazsa olmazdır.
Tarih, çok uzun bir zaman dilimini kapsar. Bu kadar geniş bir zaman dilimini daha kolay anlamak için, tarih belirli çağlara ve dönemlere ayrılmıştır. En genel ayrım, tarih öncesi ve tarihi çağlar arasındadır. Tarih öncesi çağlar, yazının icadından önceki dönemi kapsar. Bu dönem hakkında bildiklerimiz, arkeolojik buluntulara dayanmaktadır. Tarihi çağlar, yazının icadıyla başlar ve günümüze kadar devam eder. Bu dönemde, yazılı kaynaklardan da yararlanarak, geçmişi daha detaylı bir şekilde inceleyebiliyoruz. Tarihi çağlar da kendi içinde farklı dönemlere ayrılır. Bu dönemler genellikle önemli siyasi, sosyal, kültürel veya teknolojik değişimlere göre belirlenir. Örneğin, eski çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağ gibi. Tarih çağları ve dönemler tarihin akışını anlamamızı kolaylaştırır. Ancak, bu ayrımların kesin çizgilerle belirlenmediğini unutmamak önemlidir. Section beş. Tarihin kaleminden, tarih yazıcılığı türleri. Tarih yazıcılığı, geçmişi yazılı olarak kaydetme ve yorumlama sanatıdır. Tarihçiler, geçmiş olayları inceler, kanıtları değerlendirir ve olayları bir araya getirerek tarihin bir resmini oluştururlar. Farklı tarih yazıcılığı türleri vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Hikayeci tarih, geçmiş olayları hikaye anlatır gibi anlatan bir türdür. Öğretici tarih, geçmişten ders çıkarmayı amaçlayan bir türdür. Kronik tarih, olayları kronolojik sırayla anlatan bir türdür. Araştırmacı tarih, belirli bir konu veya dönem hakkında derinlemesine araştırma yaparak yazılan bir türdür. Tarih yazıcılığı, objektif olma ve kanıtlara dayanma gibi önemli prensiplere dayanır. Tarihçiler, kişisel önyargılarını bir kenara bırakarak, olayları tarafsız bir şekilde değerlendirmelidir. Section altı. Gerçekliğe ulaşmak, tarihi kaynaklar. Tarihçiler, geçmişi anlamak için çeşitli kaynaklardan yararlanırlar. Bu kaynaklar iki ana gruba ayrılır. Birinci elden kaynaklar ve ikinci elden kaynaklar. Birinci elden kaynaklar, geçmişte yaşayan kişiler tarafından oluşturulan kaynaklardır. Örneğin, mektuplar, günlükler, resmi belgeler, hatıratlar ve o döneme ait yapılar, birinci elden kaynaklar arasında yer alır. İkinci elden kaynaklar ise, birinci elden kaynaklara dayanarak yazılmış olan kaynaklardır. Örneğin, tarih kitapları, makaleler, biyografiler ikinci elden kaynaklar arasında yer alır. Tarihçiler, kaynakları kullanırken dikkatli olmalıdırlar. Çünkü her kaynak, taraflı veya eksik bilgi içerebilir. Bu nedenle, farklı kaynakları karşılaştırarak ve eleştirel bir bakış açısıyla değerlendirerek, tarihin doğru bir resmini oluşturmaya çalışırlar.
Section seven. Objektifliğin gözüyle tarihi olayları değerlendirmek. Tarih yazıcılığında objektiflik esastır. Tarihçiler kişisel görüşlerini, inançlarını veya önyargılarını bir kenara bırakarak olayları tarafsız bir şekilde değerlendirmelidir. Objektif olmak her zaman kolay değildir. Çünkü tarihçiler de insanlardır ve kendi bakış açıları vardır. Ancak tarihin doğru bir şekilde anlaşılması için objektiflik şarttır. Tarihçiler, objektifliği sağlamak için şu ilkelere uyarlar. Kanıtlara dayanmak, farklı bakış açılarını değerlendirmek ve yorumlardan kaçınmak. Her iddia, güvenilir kanıtlarla desteklenmelidir. Bir olayın farklı yönlerini anlamak için, farklı kişilerin veya grupların bakış açılarını dikkate almak önemlidir. Sadece bilinen gerçekleri sunmak ve yorum yapmaktan kaçınmak gerekir. Objektiflik, tarihin güvenilirliğini ve inandırıcılığını artırır. Section eight. Yardımcı bilimler, geçmişin izlerini sürmek. Tarih, sadece yazılı kaynaklara dayanmaz. Geçmişi anlamak için farklı bilim dallarından da yararlanır. Tarihe yardımcı olan bilim dallarından bazıları şunlardır: Arkeoloji, paleografi, nümizmatik ve epigrafi. Arkeoloji, geçmişte yaşamış insanların maddi kalıntılarını inceleyen bilim dalıdır. Paleografi, eski yazı sistemlerini inceleyen bilim dalıdır. Nümizmatik, eski paraları inceleyen bilim dalıdır. Epigrafi ise, taş, metal veya diğer malzemeler üzerine yazılmış yazıtları inceleyen bilim dalıdır. Bu bilim dalları, tarihçilere geçmiş hakkında daha fazla bilgi sağlar ve tarihin eksik parçalarını tamamlamalarına yardımcı olur. Section nine. Geleceğe köprü. Tarihten öğrenmek. Tarih, sadece geçmişi anlamak için değil, aynı zamanda geleceği şekillendirmek için de önemlidir. Geçmişte yapılan hatalardan ders çıkararak, aynı hataları tekrarlamaktan kaçınabiliriz. Aynı şekilde, geçmişteki başarıları inceleyerek, gelecekte de başarılı olmanın yollarını bulabiliriz. Tarih, bize insan doğası hakkında da önemli bilgiler sunar. İnsanların geçmişte nasıl davrandığını anlayarak, bugün de benzer durumlarda nasıl davranabilecekleri konusunda fikir sahibi olabiliriz. Unutmayalım ki tarih tekerrürden ibaret değildir ama kafiyelidir. Geçmişi bilmek, bugünü anlamak ve geleceği inşa etmek için en önemli araçlardan biridir. Sizleri de tarihin büyülü dünyasını keşfetmeye ve geçmişten ders çıkarmaya davet ediyorum.